Merhabalar. İyi olduğunuzu umuyor, iyi bir gün diliyorum. Değerli arkadaşlar, HDP Merkez Yürütme Kurulu bugün toplanıyor. HDP Merkez Yürütme Kurulu'nun gündeminde AKP'nin HDP'ye ilettiği başörtüsüne anayasal güvence teklifi var. HDP o teklifi değerlendirecek, ona ilişkin de kamuoyuna bir açıklamada bulunacak. Dün HDP eş genel başkanı Sancar'ın açıklamaları vardı. Konuyla ilişkin önemliydi. Muhalefete çok yüklendi. Haklı eleştirileri vardı. AKP HDP görüşmesinden sonra Türkiye'nin siyasetinde deyim yerinde ise taşlar yerinden oynadı. Yoğun tartışmalar var. İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener de az önce grup toplantısında Erdoğan'a ve HDP'ye çok ağır sözlerle yüklendi. Akşener, Erdoğan için önemli olan iktidarda kalmaktır dedi. Bunun için her türlü yolu ve yöntemi kullanır dedi. HDP'yi de eleştirdi. Size bu kadar kötülük yaptı. Belediye başkanlarını içeri aldı, kayyum atadı, genel başkanlarınızı içeri aldı. Söylemediğini bırakmadı. Siz de hiçbir şey olmamış gibi gidip oturdunuz diyor. Meral Akşener dün Bahçeli'den beklenen tepki göstermiş oldu. Bahçeli, hatırlayacaksınız, dünkü grup toplantısında AKP'nin HDP ile görüşmesine ilişkin olarak bundan daha doğal ne olabilir dedi. Biz görüşmeye değil, görüşmenin makul ve demokratik bir çözümün nasıl olacağına bakıyoruz dedi. Esas olarak geleceğe dönük bir makul, Bahçeli'nin deyimiyle bir demokratik çözüm projesi olduğunu da ima etti. Olur mu olmaz mı bilmiyorum ama bu açıklamalardan sonra Türkiye'de yeni çözüm süreci beklentisi de gittikçe yükseldi. Birçok kesim eskisi gibi olmasa da yeni bir çözüm sürecinin başlayabileceğine ilişkin bir takım yorumlarda bulundu. Konu tartışılıyor. Artık anlaşıldığı kadarıyla seçime kadar da son ana kadar da tartışılacak. Yeni bir süreç. Öyle anlaşılıyor ki bu görüşmeden sonra Türkiye'de siyasal dengeler, iç siyasal gelişmeler farklı bir noktaya doğru evrilebilir. Neler olabilir? Kestirmek mümkün ama şunu söylemek lazım. Türkiye'de tabii ki sürprizler her zaman mümkündür. Sürprizlere gebe bir ülkedir. Her an her koşulda bir takım gelişme olabilir. Ama benim görebildiğim kadarıyla seçim siyasetiyle endeksli bir hamlesi var AKP'nin. AKP Kürtlerden oy alamayacağını biliyor. Muhalefete girmesini önlemek istiyor Kürt oylarının. Zaten muhalefete de bu konuda sanki böyle bir görev verilmiş. Sanki muhalefet CHP, İYİ Parti Kürt oylarını istemiyor gibi bir politik tutum sergiliyorlar uzunca bir süredir.
Yani Kürtler CHP'ye, Kılıçdaroğlu'na oy verme eğilimi gösteriyorlar. Bu konuda bir takım açıklamalar da yaptılar. Örneğin Ahmet Türk çok açık bir şekilde Kılıçdaroğlu'na oy veririz de dedi. Kürtler zaten yerel seçimlerde vermişlerdi. Tekrar verebiliriz dediler. Erdoğan'ın bu Kürtlere dönük politikasına, bu Kürtlere dönük uygulamalarına karşı, ama CHP'de sanki istemiyoruz gibi bir hava var. Erdoğan buradan hareketle öyle zannediyorum ki Kürtlerin oylarının CHP'ye gitmemesine dönük bir hamle yapıyor. Kendisine gelebileceğini de çok ihtimal vermiyor. Bazı siyasal gözlemcilerin söylediği gibi belki de AKP'den küsmüş, ayrılmış muhafazakar Kürtlerin bir kesimi ola AKP'ye geri dönebilir, oy verebilir. AKP bu süreci yumuşattıktan sonra. Ama esas olarak Kürtlerin AKP'ye oy vermeyeceği konusunda herkes biraz hemfikir. Öcalan'dan bir çağrı gelir, Selahattin Demirtaş'tan bir çağrı gelir, <clears throat> gelir mi gelir mi gelmez mi onlar da ayrı bir şey. Ama yani AKP'ye oy vermek kolay değil. Bu kadar olup bitenden sonra oy vermek kolay değil. Bir de bu kadar olup bitenden sonra yeni bir çözüm süreci de mümkün değil. Şimdi evet, o çözüm süreci önemliydi. Onun tadı insanların damağında kaldı. İnsanlar Kürdistan'da, Türkiye'de kendilerini hiç olmadıkları kadar özgür hissettiler. Umutlular, bir demokratik çözüm olacak. İşte barış içinde kardeşçe bir arada yaşanacak. Temel haklar sorunu çözülecek falan diye. Önemli süreç. Türkiye Cumhuriyeti tarihinin en önemli süreçlerinden birisiydi. Şimdi sanki öyle bir süreç beklentisi var. İnsanlar da haklı olarak çok yıprandılar, yoruldular. Bu savaş insanları bıktırdı, bunalttı, çok ağır bedeller ödedi özellikle Kürtler. Bir an önce bir soluk almak istiyorlar. Bir an önce bir rahat etmek istiyorlar. Bir an önce bu savaşın, bu kirli savaşın, bu baskının, bu zulmün bitmesini istiyorlar. İçerideki yakınlarının çıkmasını istiyorlar. İşte dağdaki savaşın sona ermesini, Rojava'ya dönük saldırıların, tehditlerin sona ermesini istiyorlar. Haklı olarak böyle bir beklenti içerisinde olabilir mi diye bir umut geliştiriyorlar. Bu çok önemli. Tabii ki insanların bu tür beklentilerinin olması meşrudur ve buna da saygı duyulması gerekiyor. Ancak şu, yani Kürt toplumu da diğer toplumlar gibi biraz balık hafızalıdır. 2014-2015 başka bir süreçti ve ondan sonra 7-8 yılda yaşananlar bambaşka bir şey. Çok ağır şeyler yaşandı. Şimdi bunların hepsini bir kenara bırakıp ve bu süreç devam ediyor. Mesela Türkiye eğer bu çökertme planından, bu güvenlikçi politikalarından devlet olarak vazgeçtiğine dair bir işaret ortaya koyuyorsa amenna. Yakın erimde koyacaksa böyle bir şey, o da amenna. Buralarda herhangi bir sıkıntı yok. Desteklenmelidir, istenmelidir. Demokratik çözüm için müzakere de teşvik edilmelidir. O konularda herhangi bir sıkıntıya mahal yok. Ama görüldüğü kadarıyla bu biraz Kürt meselesini çözmek, yeni bir çözüm süreci başlatmak, işte Kürtlerin temel haklarını vermek konusunda değil. AKP, Cumhur İttifakı'nın, AKP ve MHP'nin Kürt oylarının kendilerine bir seçim yenilgisi yaşatmasını engellemenin peşinde koşuyorlar. Seçim siyasetiyle ilgili bir takım şeyler yapıyorlar. Bunun arkasından gelse gelse Belki bir takım yani demokratik çözüme dönük hamleler gelebilir. O da şudur. Yani AKP'nin Cumhur İttifakı'nın da onların sözcülerinin de söylediklerinden benim de anladığım şudur. PKK'nın silah bırakması, işte Öcalan'ın belki bir çağrı yapması, işte bunu Soylu teslimiyet olarak Doğu Perinçek gelin teslim olun diyerek ifade ediyor ama AKP'nin şeyleri, müttefikleri öyle de belki savaşın sona ermesi konusunda bir çağrı gelebilir. Belki seçime doğru bu savaş konusunda bir savaşın durması konusunda, sona ermesi konusunda bir adım atılabilir ki yani onu da desteklemek lazım. Bu savaşın zaten Kürtlere bir faydası yok. Savaş oldukça Kürtlere de zarar verdi. Eğer bir makul öneri, bir makul çözüm Kürtlerin temel hakları konusunda da diyelim bir yol haritası olursa ben Kürt hareketinin de buna hayır diyebileceğini sanmıyorum. Bunlar ayrı şeyler. Ama bugün AKP'nin peşinden koştuğu CHP <coughs> Kürtlerden uzak dursun, Kürtler CHP'ye herhangi bir biçimde Millet İttifakı'na yönelmesin, Kürtler bana oy vermezse de Kürtler ya boykot etsinler ya geri çekilsinler, kendi işlerinde bir çalkantıları olsun. Yani bu 8-10% Kürt oyu, %10 diyelim Kürt oyu bir biçimde heder olsun. Onu bir biçimde böyle tasfiye etmenin peşinde koşuyor AKP ve MHP. Çünkü şey yok. Yani ciddi bir seçim haline girildi. Onun dışında bir arayışların, onun dışında bir çabaların olduğu gözlenmiyor. Umarız önümüzdeki günlerde gelişir. Şunu çok açık net söyleyeyim. Kürt sorununu silahla değil siyasetle, müzakere yoluyla çözülmesi gerekiyor. Başka bir çözüm de yoktur zaten. Bu savaşın çok uzadığını biliyoruz. Bu savaş herkese çok zarar verdi, çok canlar yandı, çok ağır bedeller ödendi. Duracaksa tabii ki dursun. Bir barışçıl mücadele, bir onurlu mücadele, bir temel hak ve özgürlüklerin garanti altına alındığı bir müzakere sürecinden sonra öyle zannediyorum ki herkes bu konuda hemfikir olarak savaşın sona ermesi konusunda hiçbir şey olmaz. Ne Kürtlerden ne de Kürtlerin dostlarından böyle bir tepki gelmez. Çünkü bu savaşın işte Erdoğan'a ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne yayılma, yeni içeride bir faşist rejim inşa etme fırsatı verdiğini biliyoruz. Bu savaş üzerinden, Kürtlerle savaş üzerinden, Kürtleri bastırma, çökertme üzerinden Türkiye içeride yeni bir rejim inşa etti. Dışarıda da yayıldı, bazı bölgeleri işgal etti. Dolayısıyla bunu sürdüreceklerine inanıyorum ama eğer vazgeçtilerse, eğer tamam artık burada duralım diyorlarsa elbette buna da bir olumlu karşılık verilir. Yani Kürt hareketinin ben bu konuda topu taca atacağını sanmıyorum. Hayır, bu aşamadan sonra özellikle eğer böyle bir tür çağrılar gelir ve bunun karşılığında bir takım adımların atılacağı, bir takım yasal, anayasal düzenlemelerin yapılacağı konusunda taahhütlerde bulunurlarsa Kürtlerin buna olumlu bir cevap vereceğini biliyorum. Ama benim kemal Kaygım şudur: AKP bir seçim taktiği yapıyor. Seçimle endeksli Kürt oylarıyla endeksli bir siyasal hamle yapıyor. Dolayısıyla Kürt hareketinin de, Kürt siyasetinin de, HDP'nin de bunun farkında olarak bir takım adımlar atacağını düşünüyorum. AKP'nin Kürtlerle ilgili politikasında MHP'nin vermiş olduğu desteğe bakacak olursak hayırlı bir şey çıkacağını sanmıyorum. Muhalefet de zaten yine bir devlet politikası olarak, yani CHP'nin ve İYİ Parti'nin Kürtlerle bir ittifak kuracağını bu saatten sonra da sanmıyorum. Yani şimdi artık AKP gitti, HDP ile görüştü, işte şimdi CHP'nin de önü açıldı. CHP de isterse görüşebilir, İYİ Parti de görüşebilir. Diyebilirler ki ya işte bak siz görüştünüz, terör örgütü diyordunuz, terör uzantıları diyordunuz. Siz görüştünüz, biz de görüşürüz, anlaşırız, şudur budur. Tam tersini söylüyor muhalefet. Hani işte sen diyor terör örgütü diyordu, niye görüşün? Bunlar kötüyse sen niye görüşün? Kendisi herhangi bir görüşme şeyi yapmıyor. Kapıları kapatmış. Demirtaş'ın da ifade ettiği gibi HDP'yi kriminalize etmeyi, dışlamayı sürdüren bir muhalefet var. Ben bunun da devlet politikası olduğunu düşünüyorum. Türkiye'de iç siyasal gelişmeleri devletten bağımsız okumak yanlış olur diye düşünüyorum. Ama şu bir müzakere, Kürtlerin temel hakları konusunda, en azından ana dilde eğitim konusunda, örgütlenme ve ifade özgürlüğü konusunda, bir genel af konusunda, içerideki Kürt siyasal tutsakların salıverilmesi konusunda eğer bir müzakere olacaksa meclis zemininde kamuoyuna açık, kesinlikle desteklenmesi lazım ve kesinlikle bu savaşın bu eksende bitmesi lazım. Artık yeter. Herkes bundan çok ağır zarar gördü, çok ağır bedeller ödedi. İşte Türkiye'de geldi, açlığa, sefalete mahkum oldu. Her açıdan onlar da iflas ettiler. Umarız ve dileriz aklı selim galip gelir. Ama ben AKP'nin ve MHP'nin 2014'ten 2015'ten farklı olarak yeni süreçte bir takım hilelerin peşinde koştuklarını düşünüyorum. Umarım da yanılacağım. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın. Size iyi bir gün diliyorum.